Çok istesen inadın olmaz, takdirden öte muradın olmaz. O uçursa kanadın olmaz, uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Evet, bugün Trabzon'un diğer güzel yerlerinden biri olan Ayasofya Camii Müzesi'ne geldik. 1238 yılında 1267 yıllarında yapılmış, ibadete açılmış. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'un fethiyle 1461 yılında fethetmesiyle Fetih Camii olarak da ibadete açılmış. Şu an müze olarak devam etmekte. Gelen insanlar, vatandaşlar buraya gelip bu güzel mabedi görmeye geliyorlar. Yan tarafta Çan Kulesi, tabii fetihten sonra burası minare olarak kullanılmış. Söyleyecek elbette çok güzel söz var ama ben bir dahaki Trabzon'a gelişimde sizler için bu ön izlenimden sonra dualarımızı, fıkralarımızı, şiirlerimizi, söyleşilerimizi tekrar yapmak üzere, tekrar Trabzon'a tatile gelmek üzere tekrar sizlerle görüşeceğiz. Ama şurada güzel bir fıkramızı yapalım. Temel araştırmacıdır kendisi. Araştırmacı farklı bir bölgeye gider. Bir kalabalığa, bir topluluğa gider. Yani diyelim ki bir kasaba, bir şehir, bir yere gider. Orada bir müddet kalır. Birkaç yıl kalır. Oranın halkının da çok farklı bir huyu var. Her insanın değişik değişik toplumların, farklı bölgelerde insanların konuşma şekilleri farklıdır. Şimdi oradaki insanlar bir kelime söylediği zaman yanına edem, gelen dediği zaman gelen melen diyorlar. Edem, edem, medem, yani bir kelimenin yanına bir kelime ilave ediyorlar. Bu adamın tuhafına gitmiş. Niye böyle konuşuyorlar diye. Bir müddet kaldıktan sonra dönmesine yakın başlarındaki reisiyle konuşuyor. O topluluğun reisleriyle konuşuyor. Demiş ki buradaki insanlar iyi, güzel ama bir şey söyledikleri zaman, bir kelime söyledikleri zaman yanına bir şey ilave ediyorlar. Neden böyle yapıyorlar, niye böyle oluyor diye sorduğunda o da konuştuğu kişi, başlarındaki reis de şunu söylüyor. O konuştuğun, görüştüğün kişilerin hepsi çoluk, çocuk, çocuk demiş. <laughs> Meğersem o onlardan daha farklı, daha üstün. Şimdi bizim Anadolu coğrafyasında, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde, daha doğrusu Coğrafi olarak 7 bölgede farklı bizim şivelerimiz var. Karadeniz bölgesinin şivesi bir farklıdır. Ege şivesi bir farklıdır. Güneydoğu'nun şivesi farklıdır. Marmara bölgesindeki şive, hatta bizim dağ yöresindeki halkın kendi arasındaki şive bile farklıdır. Bu eğitimin eksikliği, tam verilmediğinden dolayı bu şiveler kullanılmaya devam ediliyor. Ama İstanbul Edebiyatı dediğimiz güzel Türkçemizi eğitimle tam verildiği zaman bu şiveler artık tek bir dil haline geliyor. Söylemek istediğim mevzu şu: güzel ahlaklı olmak gerekir, edepli olmak gerekir. Eğer bir toplumda konuşuyorsak, bir şeyler anlatıyorsak, bir şeyler söylüyorsak, ağzımızdan çıkan kelimelerin ne sarf ettiğini bilmemiz gerekiyor. Daha doğrusu hakaret tarzındaki, bazındaki, hakaret bazındaki sözler söylemememiz gerekiyor. Onlar kişiye karşı söylenen sözler aslında bir hakarettir. Onun onuruna dokunacak sözlerdir. Ondan dolayı buna benzer küfür bazında, hakaret bazında bu tarzda konuşmaların yapılmaması gerekiyor. Genelde birçok toplumda bir araya geldiğimizde insanlar artık bunu alışkanlık haline getirmiş. Farkında değil, ne söylediği farkında değil. Dolayısıyla söylediği sözlerin arkasında nerede konuştuğunun farkında değil. Demek istediğim mevzu, konuşurken ne kadar iyi de olsak söylediğimiz sözlere, tavırlara, hal ve hareketlerimizi kontrol etmemiz gerekiyor. Yunus Emre ne güzel söylemiştir. İşitin ey yarenler, aşk bir güneşe benzer. Aşkı olmayan kişi misali taşa benzer. Taş gönülde ne biter, dilinde avu tüter. Nice yumuşak söylese sözü savaşa benzer diyor. Daha nice güzel anılarımızı farklı bölgelerde, farklı yerlerde tekrar görüşmek üzere. Tamam. Bu da çekmene gerek yok.